ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. صدق رسول الله فيما قال ev kema kal. Yüce Rabbimiz insanı en güzel şekilde yaratmış, sayısız nimetlerle donatmış, kainatı emrine vermiş ve onu vahyin muhatabı kılmıştır. Rahmetinin bir tecellisi olarak nice de peygamberler göndermiştir. Bütün peygamberler insanlığı hakka ve hakikate davet etmiş, ebedi kurtuluşa çağırmıştır. Bu çağrı kainatın en şerefli varlığı olarak yaratılan insanoğluna yapılan bir yücelme çağrısıdır. Bu çağrı insanı kula kul olmaktan kurtarıp gerçek özgürlüğe ulaştıran tevhid çağrısıdır. Bu çağrı ilim ve irfanın, hikmet ve adaletin hakim olduğu İslam medeniyetinin çağrısıdır. Bu çağrıya kulak veren yücelir, bu davete icabet eden kurtuluşa erer. Rabbi Zülcelal Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve kuşkusuz ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kimdir buyurur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imana ve güzel ahlaka bizleri her daim davet eder. Onun çağrısı ibadete ve kurtuluşadır. Rabbimiz ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin ve ahiret için faydalı işler yapın ki kurtuluşa erebilirsiniz buyuruyor. Kurtuluşun yolu bu çağrıya kulak vermekten geçer. Kurtuluşun yolu Rabbimize kulluktan, ona secde etmekten ve güzel işler yapmaktan geçer. Mabetlerden yükselen bu çağrıya kulak vermeden, günde beş vakit huzura durmadan huzur bulmak mümkün değildir. Emir ve yasaklarına riayet etmeden, helal ve haramı gözetmeden, onu her daim hatırda tutmadan rızasına ulaşmak mümkün değildir.
Onun çağrısı iyilik ve takvadır. Rabbimiz ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takvada yardımlaşın, kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayın buyurmuştur. İslam mahsa iyiliktir. Öyleyse iyi işler yapmalı, yaptığımızı en güzel şekilde yapmalıyız. İyilik için bir araya gelmeli, iyilik için yardımlaşmalı ve iyilerle beraber olmalıyız. Takvaya ancak iyiler erişebilir ve iyiler yurdu olan cennete ancak ve ancak iyiler girebilir. Onun çağrısı birliğe ve kardeşliğedir. Ve atesimu bihablillahi cemiyan ve la teferragu. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, sakın ha ayrılığa düşmeyin buyurmuştur. Bizi bir atadan, onu da topraktan yaratan Rabbimiz aynı inançta kalplerimizi, aynı safta bedenlerimizi de birleştirmiştir. O halde bizlere iki cihan selametinin yolunu gösteren bu çağrıya kulak verelim. İzzeti secdede, şerefi sadece Allah ve Resulünün yolunda arayalım. Kurtuluşun imanla, huzurun İslam'la, nezih bir hayatın güzel ahlakla mümkün olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu ve tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuriyel Kur'an festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun.